İktidarın konuşması lazımdı ki biz de muhalefet olarak eleştirilerimizi yapabilelim. Ama burada bir taktik yapıp önce muhalefeti görüştürüyorlar. Ben öncelikle Sayın Kaymakamı, Sayın meslektaşım Hüseyin Samani'yi, Adalet ve Kalkınma Partisi Milletvekili arkadaşımı, değerli Ziraat Odaları Genel Başkanı, Elmalı Başkanımızı ve ilçelerden gelen başkanlarımızı, ilçe başkanlarımızı, Elmalı İlçe Başkanımı görüyorum orada. Cumhuriyet Halk Partisi Başkanı Şakir Aydın'ı, değerli belediye başkanlarımızı, İl Genel Meclisi Başkanımız Cavit Arı'yı, bütün protokolde bulunan arkadaşlarımı, sevgili Akçay Belediye Başkanımı hepsini ve tabii ki Elmalılı değerli hemşerilerimi, çiftçilerimi, esnaf arkadaşlarımı hepsini çok yürekten selamlıyorum değerli arkadaşlar. Çok uzun konuşmayacağım, zaten sıcak var ama Cavit Bey'in anlattıklarına ekleyecek çok az şeyimiz var. Türkiye'de Antalya hem turizmin başkentidir hem de tarımın başkentidir. Tarım Antalya için vazgeçilmezdir, gelenekseldir ve çiftçilerimizin korunması, çiftçilerimizin ürettiğinin para yapması, çiftçilerimizin ürettiklerinin yurt dışına ihraç edilmesi temel sorunumuzdur. Değerli arkadaşlarım, sevgili çiftçiler, üretmek yetmiyor. Üretilenin değerlendirilmesi lazım. O değerlendirmenin katma değer haline getirilmesi lazım. Bunların hepsi bir planlamadır. Gerçi iktidar ben çiftçileri destekliyorum diye bir kısım destekleme paraları veriyor ama gördüğümüz kadarıyla çiftçimiz hep karın tokluğuna çalışıyor. Yani sadece burada değil, Elmalı'da değil, Antalya merkezinde de, portakalda, limonda da ancak ucu ucuna çiftçiler zararını kurtarıp birazcık kar edebilirse, kendi varlığını devam ettirebilirse bunu kendisini şanslı sayıyor. Emin olun ki ucundan kıyısından ben de bir parça bu konularla ilgilendim şahsi hayatımda ama karpuz eken bir arkadaşım ya hiçbir şey kazanmadık dediği zaman sen dua et zarar etmedin diyorlar. Ve Türkiye'nin bugün tarım üretiminde girdiler gittikçe artıyor. Bunu yıllardan beri söylüyoruz. Ama tarımsal ürünlerin değerleri o kadar fiyatları artmıyor. Özellikle ihracat durduğunda elmalıda hayatta duruyor. Çünkü elmanın ihracatı durursa elma yurt içinde para etmiyor. Türkiye'de en yaygın üretilen bir meyve elma. Diğer ürünlerde de aynı şey. Tarımda sadece bunda değil, işte hayvancılıkta da sorunlarımız var.
Bunların çözümü iktidara bağlıdır. Ben buradan şunu söyleyeyim. Çiftçimizin yeteri kadar desteklendiğine biz muhalefet olarak inanmıyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi olarak biz daha iyi destekleyeceğimizi, daha çok destekleyeceğimizi, özellikle küçük üreticileri destekleyeceğimizi buradan ifade etmek istiyoruz. Büyük üretici kendisini kurtarıyor. Ama 10 dönüm, 20 dönüm, 50 dönüm, 150 dönümlük arazilerde insanlarımız gerçekten ucu ucuna getiremiyor. Bu kaderin değişmesi lazım. Bunda en etkili olan şey de dış politika. Bugün Türkiye artık dış politikada iyice yalnızlaşıyor. Gördüğünüz gibi Rusya'da dahil olmak üzere çevremizdeki bütün ülkelerle ilişkilerimiz bozuldu. Elmayı eskiden işte Suudi Arabistan'da dahil çevremizdeki bütün Arap ülkelerine ihraç ediyorduk. Domatesimizi Rusya'da dahil olmak üzere ihraç ediyorduk. Ama öyle bir hale geldik ki Rusya'da dahil olmak üzere bütün komşularımızla kavgalıyız. Bu ihracat yapılmadığı zaman çiftçimizin hali ne olacak? Ben düşünmek bile istemiyorum. Ama bu konuda ne yapacağını Sayın Sabani arkadaşım elbette burada gelip anlatacaktır. Ben bu binanın alınmasına katkıda bulunan değerli Mehmet Ordu kardeşimi ve yönetim kurulunu, Ziraat Odası Başkanımızı ve bu iş makinesini alan bu yönetimi yürekten kutluyorum. Bir eser bırakıyorlar. Elmalımıza hayırlı olsun, çiftçimize hayırlı olsun. Daha iyi yaşamak için, daha güzel yaşamak için, kardeşlikle, dostlukla, birlikte yaşamak için mücadele ediyoruz. Bütün siyasi partilerin mücadelesi de böyledir diye düşünmek istiyorum. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum değerli arkadaşlar.